Bir Maç Daha kanalından herkese merhabalar. Bugün çok uzun zamandır devam etmediğimiz personel önerileri serimizin yeni videosuyla sizlerleyiz. Bugün kaleci antrenörlerini önereceğiz. İsterseniz sıradan başlayalım. Bu bağlamda kendisi Süper Lig'de oynuyorsunuz, özellikle ilk bir iki seneyi kurtarabilecek güzel bir opsiyon haline sokabiliyor. Çünkü disiplin seviyesi her ne kadar dokuz olsa da kararlılık, motivasyon ve uyumu yüksek olduğundan dolayı ülkeye çabucak alışacak ve antrenörlere gerekli katkıyı hızlıca verecektir. Darryl Flahavan var. İngiltereli Wigan Athletic'te şu anda bütün özellikleri, kaleci özellikleri on beş, disiplin seviyesi on dört, kararlılık ve motivasyon on üç. Flahavan'da da uyum konusunda çok yani büyük bir sıkıntı yok fakat on bir Fla-, Flava, Flahavan'da yine ülkenize biraz geç alışacaktır fakat alıştıktan sonra bence kalecilerinize aşırı derecede level atlatacak ve gençlerle çalışması da on iki. Onu da belirtmek isteyeyim. Kötü değil yani. Genç kalecilerle de kesinlikle uyum sağlayacaktır. Andreas Hilfiker var. Andreas Hilfiker de U on sekiz takım antrenörü şu anda kaleci olarak. Disiplin seviyesi on iki, futbolcu idare yeteneği on sekiz, kararlılık on üç, motivasyon on altı, uyum ise on beş. Kaleci özelliklerinde hepsi on beş, gençlerle çalışması da on dört. Yani baktığımız zaman Hilfiker gerçekten çok çok iyi bir opsiyon. Gerek zihinsel özellikleri, gerek kalecilik özellikleri ve gerek gençlerle çalışmasının on dört olması hem yaşlı hem genç kalecilere rahatlıkla katkı verebilecek muazzam bir aday yapıyor kendisini. Pedro Jaro var. Pedro Jaro oyuna serbest başlıyor. elli dokuz yaşındaki İspanyol kaleci antrenörü. Gördüğünüz gibi zihinsele söylemeye hiç gerek yok. Yani muazzam bir zihinseli var. Uyumu on üç. Yani diğerleri kadar olmasa da yine de ülkemize hızlı adapte olabilir diye düşünüyorum. En azından iki üç aylık süreçten sonra rahatlıkla bu işin üstesinden gelebilir. Gençlerle çalışması on yedi ve diğer tüm kaleci özellikleri on dört. Pedro Jaro da yine oyunun ilk iki üç senesinde sizi rahatlıkla götürebilecek muazzam bir antrenör. Gelelim benim favorime. Benim favorim Gjermund Østby. Gjermund Østby genelde çok çok a-, az maaş istemesinden dolayı benim favorimdir. Gençlerle çalışması on dört, elle kontrol on dört, şut karşılama on altı ve top dağıtımı on dört. Şimdi Ostby'nin ben özellikle şut karşılama konusundaki antrenörlüğüne kesinlikle çok yüksek bir oy vereceğim. Çünkü ben ne zaman Ostby ile anlaşsam benim kalecilerimin gol yeme oranları acayip düşüyor. Yani kalecilerimin karşıdan gelen şutlar ve birebirler konusunda Ostby ile çalıştığında level atladığını çok kendi tecrübem olarak net bir şekilde söyleyebilirim. Yine uyum on iki, idare yeteneği on iki, disiplin on üç, kararlılık ve motivasyon on dört. Yine Ostby'de geldiği andan itibaren iki üç aylık maksimum bir süreçte yine takıma adapte olup muazzam bir katkı vermeye başlıyor. Bir sonraki bölümümüzde bu sefer kondisyon antrenörlerine yer vereceğiz. Kondisyon antrenörleri önerimizde çarşamba günü sizlerle olmuş olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.